GEMI Elettronica Baca Aspiratörü H sınıfı motora sahiptir. Gemi'nin tasarladığı patentli akıllı çaba kontrolü sistemi sayesinde gerilim veya anormal emilim durumlarında motor derhal durarak onarılamaz hasarları önler ve koşullar tekrar normale döner dönmez otomatikman yeniden çalışır. Gemi'nin tamamen metalden yapılmış motor soğutma fanı türünün tek örneği olup çok yüksek sıcaklıklarda bile soğutmayı mümkün kılar. Gemi motoru, dönen manyetik alanlar prensibinden yararlanan ve zaman içinde herhangi bir bakım gerektirmeden çalışma ömrünün tamamlanmasını sağlayan asenkron bir motor kullanmasından dolayı aşınabilecek fırçalara sahip olmadığı için herhangi bir bakım gerektirmez. Bobinler benzersizdir. Çünkü Gemi'nin yenilikçi markalı yüksek sıcaklığa karşı güçlü direnç sistemi sayesinde yüksek sıcaklıklara dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Tüm bunlar doğrudan ısı alışverişi sayesinde hem motorun aşırı yüksek sıcaklıklarda çalışmasına hem de kendini soğutmasına olanak sağlayan seramik elyaftan mamül bobin emayesi ile mümkün olur. Bu sistemle koruma doğrudan motorun bobinlerine uygulandığı için Gemi'nin motorunda başka korumaya gerek olmayıp bu özellik piyasada türünün tek örneğidir. Motor rulmanları şu sistemlerle donatılmıştır. Gemi tarafından tasarlanan ve çok yüksek sıcaklıklara dayanıklı olup zaman içinde motorun sürekli sessiz kalmasını sağlayan S K F sessiz rulmanları. Gemi patentli bir diğer muazzam özellik de ünlü bir yağlama gresi üreticisi ile Basel Üniversitesi Çevre Mühendisliği ve Fizik Bölümü işbirliğinde geliştirilmiş yüksek sıcaklıkta rulman yağlama olarak tanımlanan kendi kendini yağlayan rulman sistemidir. Gemi motoruna zaman içinde bakım önlemlerinden etkilenmemesini sağlayarak hareketli parçaların kullanım ömrünü garanti eden özel bir gres uygulanmıştır. Büyük önem taşıyan bir diğer unsur ise enerji emilimini yüzde altmış azaltma sistemi, yani düşük enerji emilim sistemidir. Bu büyük enerji tasarrufu Gemi tarafından rotorun benzersiz sincap kafesi üzerine gerçekleştirilen özellikli bir çalışma sayesinde mümkün olmuştur. Gemi, H sınıfı motorun yüksek sıcaklıklarda uzun süre kullanılmasını garantilemek için örneğin şu plastik bileşenlere sahiptir. Hepsi baca aspiratörünün dışından kablolu ve yüksek sıcaklıklara dayanıklı özel bir seramik fiber kablo kullanılarak ısı kaynaklarına karşı korunan bağlantı parçaları, kondensatörler ve konektörler.
Gemi Baca Aspiratörü. Güvenirlik artık evinizde.